11. Olimpiyatlar 1936 yılında Berlin'de düzenlenecektir. Olimpiyatlara katılan Türkiye kafilesinde ise ilk kez iki kadın sporcumuz da vardır. Halet Çambel ve Suat Fetgeri Aşeni. Eskrim alanında yarışacak olan bu iki sporcumuz dönemin Türkiye'sinde başka eskrim sporcusu olmaması nedeniyle hem takım arkadaşı hem de birer rakiptiler. Halet ve Suat Hanım antrenör Nadolski eşliğinde Macaristan'da bir aylık bir kamp döneminden sonra olimpiyat köyüne yerleşir. Olimpiyatlarda derece alamasalar bile Türk kadınının ilk olimpiyat sporcuları olarak tarihe geçen Halet ve Suat Hanım ileride daha nice kadın sporcularımıza yol gösteren birer meşale olacaklardır. 1936'da Türk kadınının gücünü gören dünya, sonraki yıllarda boks, atletizm, halter, jimnastik, voleybol, güreş ve daha birçok branşta Türk kadınının başarılarına şahitlik edecektir.